Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yeni bölümde Kızılcık Şerbeti dizisinde bizleri neler bekliyor olacak. Peki arkadaşlar, biliyorsunuz yeni bölümde bizleri Pembe ve Doğa arasında yaşananlar ekranları kilitleyeceğini düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Biliyorsunuz Pembe artık Görkem'den sonra adeta Doğa'ya sıkı sıkı sarılacak ve en sevdiği gelini olabilir diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar Görkem'den sonra Doğa'yı el üstünde tutacağını düşünüyorum. Sizler peki Görkem'in vedası hakkında neler söylemek istersiniz? Görkem'in geri dönme ihtimali var mı diye soranlar için tabii ki de arkadaşlar benim görüşüm Kızılcık Şerbeti'nde Görkem defteri tamamen kapandı. Biliyorsunuz öleceğinin sinyallerini kendisi vermişti. Ben senden nasıl kurtulacağım dediğinde Fatih ancak ölerek kurtulursun diye aslında burada spoiler vermişti. Ben tabii ki de Görkem'in ölerek veda edeceğini düşünüyordum açıkçası. Detaylar geldikçe de paylaşıyorum zaten sizlerle. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.